Aptal cadı.
TP'yi nasıl atıyorduk?
Slash TP isim.
Evet. İsim değil mi?
Hı hı.
Yetki sadece sende var, ben gelemeyeceğim.
Gelemiyor mu şu an sen?
Yok.
TP et hangisiydi o ya? Et A mıydı? Et
TP'ye o plugin de olandı galiba.
yok, kendisinde de var. TP E.
Aa Halil.
Bedrock'a geldim.
Hı.
Halil. İki sunucuyu amına koyayım.
Aha.
Direksiyonla train al.
Evet, sadece
Diğerlerine girebiliyorsun.
biliyorum.
Gel yeni karakter.
Lan ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım? Ben korktum lan.
O neydi abi? Ne oldu?
Biri altına sıçtı abi. <laughs> Biri çok pis korktu.